Söz senet, yar ebedi. Göz güzel bakar, dil güzel konuşur. Bizde tebessüm sadaka, su beleştir. Hikmet damlar dilden, göz konuşur. Bizde söz senet, sükût altına eştir. Kalp sever sevgiliyi, gönül katlanır. Bizde çay közde, sevda özdedir. Yar ile açılır göz, yar ile kapanır. Bizde nikah ebedi, zevce öznedir. Dost yürekle sevilir, halle anlaşır. Bizde hakkıyla gönül gönüle ulaşır. Bir sofra kurulur, 40 dargın barışır. Bizde lokma helal, dua diriliştir. Bir çift söz yeter, kalbe huzur iner. Merhameti yürekten yüreğe siner. Kervan niyet ile menzile erer. Bizde yol da dosttur, iz de sırdır. Anne dua gibidir, baba da dağdır. Sevgiyle yoğrulur, yürekler sağdır. Saçlarına düşen ak, gönüle yardır. Bizde eller öpülür, saygı anahtardır. Toprak kokar ekmekle, dağla, denizle. Bizde bayrak candır, cananla birlikte. Bir selam yetinir gurbet çözümsüzse. Bizde köy hatıra, şehir nazdır. Hasret ateş olur içimizde köz gibi. Bizde özlem susar bakar göz gibi. Bir sev gider ardından akar iz gibi. Bizde mektup söz olur, satır saz gibi. Sabırla beklenir, yeter ki yar gelsin. Bizde vuslat bayramdır, hasret arifedir. Gönül gecedir, sabahı erken gelsin. Bizde kavuşmak hak şerefedir, hakkı şerefedir.